Sayın Başkanım merhaba, hoş geldiniz Hollanda'ya. Bugün CHP'nin Hollanda Birliği'nin kuruluş süreci vardı, yeni bir seçimi vardı. Bu koordinasyon süreciyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle aslında Hollanda Birliği 2012'de kurulmuştu. Fakat basit sıkıntılar yaşadık. 1,5 sene önce mevcut birlikle ilişkimiz kesildi. Genel Merkez tarafından Kurucular Kurulu'yla bir tane birlik için görevlendirildi. Onda bir takım nedenler dolayısıyla o da yani mevcut başkanımızın rahatsız dolayısıyla genel kurulumuzu ertelemek zorunda kaldık. Fakat genel merkez yeniden bir yurt dışı yapılanmasını yaptığı için bu işe biz Hollanda'dan başladık. Ve Hollanda'da bir ay içerisinde örgütlenmeyi ve değişik kesimlerden insanları bir araya getirerekten ve küçük de bir komisyon kurduk. Küçük komisyonla birlikte sonuç odaklı bir genel kurul toplamaya karar verdik. Bunu yaparken tabii ki muradımız buradaki tüm kesimleri içine almaktı ve şu anda 13 kişilik bir yönetim kurulu seçtik. Bunun yanında yaklaşık 10 kişilik denetleme ve disiplin kurulu üyeleri var. Ve en güzel tarafı bunların büyük bölümü kadın arkadaşlarımızdan oluştu. Bu oran 13'te 7'de 6 genel şeyde yönetim kurulunda, denetleme ve disiplin kurulunda da 4'e 1, 4'e 1 şeklinde oluştu. Ve kadın kolları işin dışında ve gençlik kolları başkanımıza bir kadın arkadaşımız. Yani burada bir pozitif bir ayrımcılık yapıldı. Çünkü şeyinde Hollanda'nın da ruhuna uygun bir bu davranış biçimiydi. Ve değişik değişik insanlar, değişik meslek gruplarından şu anda şeylerimiz var, yönetim kurulu üyelerimiz var. İş dünyasından kadın arkadaşlarımız var özellikle. Diş hekimi arkadaşımız var. Doktor, tıp doktor arkadaşlar var. İnşaat mühendisi arkadaşı var. Siyaset biliminde yüksek lisanslı arkadaşlarımız var. Bunun yanında sosyal medyadan, gazetecilik iletişimden mezun arkadaşlar. Yani o kadar bir çeşitlilik ki ve bir kurumun ihtiyacı olan her şey. Bize yapılan müracaatlarda biz bunları yaptık, koymaya çalıştık. İşte altyapı ve iletişimden sorumlu bir başkan yardımcılığı şey yaptık. Bu da bizi öbür birimlere, öbür birliklerimize örnek olması için buradaki altyapıda şeyimizin, üyemizin işte katıldığı eğitimlerinden tut da İşte yatırdığı ücretine kadar, buradaki katıldığı etkinliklere kadar hepsinin bir karnesi yıl sonunda önüne çıkacak şekilde bir altyapı çalışması yapılacak ve yıl sonunda üyemize bu sunulacak. Bak sen bizim şu etkinliğimize katılmışsın, işte şu kadar ücret yatırmışsın ve şeffaf olaya bir şeffaflık getirecek. Yıl sonunda baktığı zaman da bu önünde işte gerçekten benim adıma da benim de kontrol ediliyorum ve güzel şekilde beni işin içerisine katıyorlar imajı vermekte. Bunda da büyük oranda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle kadın ve gençlerin bu kadar sahip çıkması hoştu. Bir de son yıllarda terk ettik, yavaş yavaş terk ettiğimiz bir şey bu. Güzel oluyor. Kavgayı terk ediyoruz. Kavgayı biz dışarıda yapıyoruz. Kavgayı sokağa taşıyoruz. Yoldaşlarımızla kavga etmeden, yoldaşlarımızla bazı meseleleri tartışaraktan ses ayarını yapmaya çalışıyoruz. Ve düşünün 25 tane insanın seçim yapıldığı ve meselelerin, çalışma programlarının tartışıldığı bir ortamda 2-2,5 saatte genel kurulu başarmak eskiden rüya gibi gelirdi. Şimdi 2,5 saatte genel kurulumuzu yaptık ve herkes de mutlu mesuttu. İnsanlarda bu rahatlık vardı. Eskiden en az 7 saat, 8 saat genel kurullar sürerdi. İnsanlar artık o kadar kötü bir şekilde eve giderdi ki ne oldu denirdi. Şimdi bunu da başarmaya başladık. Bunlar olumlu taraflarımız.
Sayın Başkanım, peki Hollanda'da yaşayan Türk vatandaşları için söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz yeniden, yani yurt dışında yeniden bir yapılanmaya girdik arkadaşlar. Bu yurt dışında yeniden yapılanma bizim geçen bundan 1,5 sene önceki yaptığımız genel kurulda, tüzük kurultayında Yurt Dışı Temsilciler Kurulu diye bir kurul oluşturuldu. Ve bunun da şu anda tüzüğü yazılıyor. Yurt dışında iş dünyasından tutun, işte birlik başkanlarından, değişik finans sektöründen insanlar bizlerin yurt dışında yaşayan Türklerin temsilcileri olarak atanacaklar. Bu yepyeni bir ivme katacak partiye. Bununla birlikte birlikler arasında organizasyonda yeniden bir eskiye döndük o konuda. Yurt dışı ve yurt içinden sorumlu genel başkan yardımcılığına bağlı koordinatörlük sistemi getirildi ve koordinatör olarak ben atandım ve benle birlikte şu anda 3 veya 4 tane de vekil arkadaşımız koordinasyonda görev alacak. Bu koordinasyonda görev alırken de belli bir eğitimden geçirilecek bu arkadaşlar da. Yurt dışına çıkartılırken diyelim ki Hollanda'ya gelen arkadaş bir Hollanda'nın tarihinden tut da Hollanda'daki işte Türk toplumunun olsun, göçmen toplumunun olsun genel bilgilerine haiz olacak. Oradaki kültürle haşır neşir olacak. Ve görev alacak arkadaşlarımızın da büyük bölümünün Temel hukuk eğitimi ve yurt dışında yaşayan arkadaşlardan seçilecek. Yani seçilmeye çalışılıyor. Diyelim ki öğrencilik döneminde yurt dışında bulunmuştur veya da iş dünyasında bulunmuştur. Bu arkadaşlarımızın atanmaları da yapılırsa yurt dışı için iyi bir seçim olacağına ve buradaki insanlara dokunmanın daha kolay olacağına bizler inanıyoruz ve sonuç odaklı düşünüyoruz artık arkadaşlar. Şu anda bir de ülkemizde çok iyi şeyler olmuyor. Tek adama rejimi bütün hoyratlığıyla gidiyor. Bütün artık hukuk tanımazlık had safhaya varıyor ve bunu yapmak için de, engellemek için de yurt dışında Avrupa Birliği ülkelerinde özellikle, çünkü Avrupa Birliği otomatikman mevcut sistemi desteklediği için biz bunun önüne engel olmamız lazım. O da sizlerin sayesinde, buradaki birliklerin, buradaki yaşayan vatandaşlarımızın sayesinde olacak. Onlara da artık büyük çaba düşüyor. Bizlerden bir isteğiniz olursa bir telefon ucundayız. Ankara'dayız. Buraya gelmek bizim nedir? Birkaç saatimiz alır. Fakat asıl sorunun direkt muhatapları burada yaşayan arkadaşlarımız. Çünkü her şeyle burada da her şey güllük gülistanlık değil. Burada da ekonomik sıkıntılar başlamış. Fakat tabii Türkiye ile mukayese edilemeyecek düzeyde. Ve sağlık sorunu, burada da sağlık sorunu var. Doktora ulaşmakta buranın da sıkıntısı var. Tabii Türkiye'den kaynaklı buradan sorunlar var. Diyelim ki emeklilikle ilgili sorunlar, sağlıktır, o tip sorunlar, askerliktir. İşte o sorunları veya da aynı zamanda işte uçak paralarının çok yüksek olması, işte bunları dile getirip çözümlerini de ortaya koymamız lazım. Ve biz CHP olaraktan fix bir para düşünüyoruz. Devletin olsun, özel sektörün olsun uçaklarında yaz, kış, işte pik dönem demeden bir fix parayla gelmesi lazım. Çünkü başka türlü bu insanlar, 3-4 çocuklu insanlar Türkiye'ye gelme şansları kesinlikle sıfır olacak. Teşekkür ederim bu olanağı verdiğiniz için.
Sağ olun başkanım.